Sizlerle Survival Games'in birinci bölümüyle beraberiz. Yanımda Tuğcan var.
Merhaba.
Konuşlar. Hop hop. Evet, güzel. Güzel şeyler oldu.
Niye diğer ikisini almadın ki?
Diğer ikisini nasıl alayım? Açtılar onu. Sen görmemiş olabilirsin ama aldılar. Benim buralarda rotam var. Bir yerde.
Senin hangi yerde rotan yok ki?
Yani şimdi. Rotam yok da chest yerlerini biliyorum.
Hı.
Oyun neden kaç? Hop chest. O güzel. Hepsi güzel yani şu an. Ne? Evet. Chest. Bir şey çıkmadı. Dur lan, ben onu neden aldım? Abi alıştım artık demir set olmaya, şey yapıyorum.
Niye?
Bırakıyorum. Konuşamıyorum.
Niye? Çok gerek duymuyorum abi.
Öyle. Niye?
Bilmiyorum.
Sen neye gerek duyuyorsun?
Ses. Ha?
Sen neye gerek duyuyorsun?
Uyumak ve yemek dışında her şeyi gerek.
Abi ya. Şunu al.
Klasikler.
Çünkü o sensin. Ben tam tersi ama. Ben başka bir şey istiyorum. Hop. Chest.
Boşalttım. Açıktaydı.
Yani. Ortaya gideyim mi?
Ses var.
Bakayım. Aynen, ortaya gideyim ben. Aa, eyvallah.
Arkada da bir tane chest var.
Kurabiye.
Arkada chest var.
Tamam. Neden? Nerede?
Git şuradan düz devam et.
Heh, gördüm. Boş. Burada boş.
Ama gördüler de
Ortaya gitmem lazım. <clears throat> Çabuk. Git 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 git. Yok lan. Ah, ortadayım. Değilmiş yani. Tamam hadi. Hadi.
bence yetişemeyecek.
Yok lan, gitmeme gerek yok zaten. Hayvan gibi chest var çünkü. Bak. Ha, yenilendi. Bak şimdi. Burada bir tane var. Bir şey çıkmadı ama. Okum var ama. Çabuk. Şuradakileri
Alırız.
alamam galiba. Of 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 of.
Uf, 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 uf.
Son anda aldım var ya. Hep böyle oluyor biliyor musun?
Ha. Şansa bağlı.
Şunlara bakalım. Optifine de yok ya, alıştım artık.
Hı.
Lan. Oklar. Oklar attım abi. Ana. Lobide şey yaptığımız adam geldi biliyor musun?
Hı.
Ha. Hatta team'de bizi demişti. Neyse. GG. Gel. Bye bye. Bye bye.
Hadi alırız.
Gitti. Aldım oğlum zaten. Galiba kaçtı. Aynen. Oha.
Oo.
Tek kestim. Ne oldu?
Hiçbir şey.
Ha, şunu tekrar giy. Hatta şunu giy. Tamam, ok da çıkmış adamdan. Bunları al. <sighs>
Ciddi ya, okları nasıl atabildin ki?
Abi ne yapayım insan? Aha. Hiç gelişemedim. Ama onun taş kılıcı var. Onun zırhı iyi. Benim de taş kılıcım var.
Onu da alalım.
Doğru tabii. Sen iste. Ama senin köpeğin olsun kardeş. <laughs>
Hayır ya.
Gel.
İnsan bilgisi.
Gel. Aha, clean up, clean up, clean up.
Oo. Kaç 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 kaç.
Hop hop, bir kalp. Kaçmam lazım. Bakayım. Hop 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 hop. Hop. Sıkıştım. Sıkıştım. Hayır, ölmem.
Ölme.
Ölmeyeceğim. Ölmemem lazım. Ölme. Ölme. Hayır. Olamaz.
Herkes birbirini yesin, sonra sen birisi kaldığı zaman onu da alırsın.
Tabii canım. O zor bir şey. Hop hop. Abi hop hop öldüm. Bir videonun daha sonuna geldik. Destek için like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Lan.